Ay bile arıyor. Aç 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 şunu aç aç. Efendim?
Ben İzmir'e geldim, ona haber vereyim dedim. Bir de sizi çok özledim.
Yani canım özlem dediğim bir uçak bileti kifayetsizliği. Ama e, gelirken midyeyle boyoz getir mutlaka.
Şebnem, ben İzmir'e geldim artık. Temelli geldim. Ama midyeyle boyozu hemen yollarım.
Canım geldikleri gibi giderler sözünün hastasıyız ama gittiğin gibi gelirsin on numara bir laftır. O yüzden öpüyorum canım. Kendine iyi bak. Bye, murch, keep. <laughs>
Bir oda istiyorum.
Tabii Almila Hanım. Yalnız öncelikle otelimizin özellikleri ve konaklama kuralları hakkında.
Biliyorum. Doğayla iç içe, tamamen ruh dinginliği için tasarlanmış, ayrıca içinde cep telefonu dahil hiçbir elektronik cihazın bulunmadığı konsept bir otelsiniz.
Evet efendim. Giriş yapıldıktan sonra dış dünya ile her türlü iletişiminiz kesiliyor.
Biliyorum. Buyurun.
Hayrola, ne bu halin Şebnem Gürsoy? Yoksa Selim telefonlarına mı cevap vermiyor? Aa, hadi ama yapma böyle. Bak beni de bunalıma soktun.
İyi de ne yapayım teyzoş ya? Yaşam sevincim bana kadardı zaten. Onun da dibini sıyırıyorum şu anda.
İyi de canım, Almila'nın gitmesine hepimiz üzüldük. Ama ona git diyen olmadı ki. Onun kararı.
Ama biz ayrılmaz, muhteşem bir üçlüydük. İzmir çıkışlı, boyoz, yumurta, çay gibiydik. Daha bir ay geçmeden iki kişi kaldık. Yakında ben de pes ederim zaten.
Sen, sen pes edeceksin. Senin yapamayacağın, başaramayacağın iş yok Şebnem Gürsoy. Gerçi ikinci gün o işe gitmezsin, o ayrı. Sana burnunun dikine gitme diyeceğim ama senin oradan döndüğün yok zaten. Yoksa gönüllerin şampiyonusun Şebnem Gürsoy.
Evet ya, bu nedir canım? Allah Allah. Şebnem ayakları üstünde duracak, o Almila geri gelecek, o kainatta başarı silsilelerine devam edecek. Benim adım Şebnem Gürsoy, ben bu oyunu bozarım.
Bozarsın Tatar Şebnem. Ama şimdi sakin ol. Şimdi önce siz Almila'yı ikna edin, gerisini bana bırakın.
Nasıl?
Şöyle gel.
Alo. Serdar Bey, iyi akşamlar. Sizi bu saatte rahatsız ediyorum. Ne olur kusura bakmayın. Sizden bir ricam olacaktı. Ne demek Emir, lütfen. Sadece bir rica. Ee, sizin yoga merkeziniz için bir hoca önerecektim. Evet, e, kendisine bizzat kefilim. Tabii siz de uygun görürseniz. Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz. Adı Almila Peker, şu anda İzmir'de. Ama çok yakında İstanbul'a dönecek. Artık ayrıntıları yüz yüze konuşursunuz. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ya! Teyze sen harika bir kadınsın ya. Ben bunu hemen Almila'ya söyleyeceğim, dur. Ay telefonum nerede be? Hah. Ay dur, heyecanlandım. Gerçekten şu telefon operatörlerinin hassizliğine bir çözüm bulunmalı gerçekten.
Ne oldu?
Hayır yani. Koskoca Şebnem Gürsoy telefon açtığı zaman aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor sesini duymamalı canım. Hayret bir şey. Devlet buna bir çözüm bulsun ya. Ama ben ne yaparım? Almila'nın evini ararım. Ah, iyi akşamlar. Ee, orası Almila'ların malikanesi mi acaba? Ha, şey ben Şebnem, Almila'nın İstanbul'dan arkadaşı. Hani şu kaçak gelinlerden en tatlı olanı. <laughs> Almila'yı alabilir miyim? Altı ay mı? Ha, anlıyorum. E, tamam, iyi akşamlar. Öp.
Ne olmuş Şebnem?
Teyzoş.
Hı hı.
Almila kendini yogaya vermiş, inzivaya çekilmiş, dış dünyayla bütün ilişkisini kesmiş. Annesi diyor ki en son böyle olduğunda altı ay sürmüştü.
Altı ay.
Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde.
Kendime gelmem lazım. Her şeyi silmeye geldim. Kendine gel. Kafanı boşalt. Kafanı boşalt. Arınmaya geldim. Arınmaya geldim. Ay. Şey o. Kaşın. Kaşındırdı o. Ay.
Efendim Özgür.
Ha, Kainat e, merhaba. Ya kusura bakma bu saatte rahatsız ediyorum ama Almila'ya ulaşamıyorum da telefonu kapalı sanırım.
Yo, telefonu açık. Şöyle bir ihtimal aklına geliyor mu? Acaba beni engelledi mi?
Ha, sende ev telefonu var mı peki?
Maalesef.
Tamam, iyi geceler o zaman.
Sana da.
Bakalım bir şekilde ulaşacağım artık Almila'ya.
Vallahi abi ister dumanla haberleş, ister nehre şişe sal, istersen dürt internetten. Ama bir şekilde ulaş şu kıza. Ama bu panik halde değil. Yani kafanı topla önce. Kainatı da ikna etmeye çalışırım ama yani Şebnem'i herhangi bir canlının <laughs> ikna edebileceğine inanmıyorum o yüzden.
Haklısın. Orada alet mükemmel. Benim eskisinden iyi.
Öyle vallahi Özgür, taş gibi makine. elli iki beygir. Gazlayınca gidiyor. Frene basınca zımba gibi duruyor. Al ruhsat hayırlı olsun.
Ya şey yapalım, motor birkaç gün burada kalsın. Bir arkadaşım gelip alacak, tamam.
Nasıl istersen Özgür, makine senin artık. İstediğin zaman al.
Nasıl ya? Bilmeyecek misin?
Ya şimdi kazadan sonra tırstım biraz da.
Oo sen her kazadan sonra böyle tırsarsan Almila işi yaş abi.
Çok ağır konuşuyorsun. Ama doğru konuşuyorsun.
Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun hala?
Ay, ay ne oluyor ya? Sadece doğayı hisset. Evrenin sonsuz enerjisi aksın üzerinden. Sadece sen ve doğa.
İyi günler. Rahatsız ediyorum ama cep telefonumu alabilir miyim?
Efendim, konaklama kurallarımızı biliyorsunuz. Bunu da en başında konuşmuştuk.
Evet, biliyorum. Yani biliyorum da olmuyor. Ya bu sefer olmuyor. Çok denedim olmuyor. Ben kendime dönemiyorum. O yüzden telefonumu almalıyım. Lütfen bir yere telefon etmeliyim ben.
Anlıyorum efendim. İsterseniz bir de hidroterapi deneyelim. Mayıs papatyası, civan perçemi, kuru nane ve at kuyruğundan oluşan organik bir kürle vanilya köpükleri içerisinde kendinize dönmeye çalışın. Bildiğiniz gibi dış etkilere hemen teslim olmamak ana ilkemiz.
Peki. Yani bir de onu deneyelim.
Ne kağıt kalemsiz olmayı bilir, ne de ben sensiz kalmayı. Neden bir dert biter diğeri gelir? Ateştir bu, iyi bilir yakmayı. Kuşları anladım da senin kanatların yok. Nasıl uçtun da gittin?
Almila, şu an neredesin bilmiyorum.
Kırık cam misali hatalarım acıtır.
Nasılsın bilmiyorum. Bu mesaj sana ulaşır mı, ulaşmaz mı onu bile bilmiyorum.
Seni böyle mi kaybettim? Bul beni, kaybolmuşum.
Bildiğim tek şey özledim seni.
İzim silinmiş, dilim suskun, susmuşum.
Çok özledim.
Bak bana mahvolmuşum. Senden kendimi almayı unutmuşum. Bul beni, kaybolmuşum. Gecen günüme karışmış bir hoşum. Sanma ki sarhoşum. Ne var ne yoksa yıkıldı içimde bomboşum.
Kusura bakma abi, yine ben.
<laughs> Yok, olur mu öyle şey abi? Estağfurullah.
Açmayla simit aldım. Hellim peyniri aldım. Şöyle güzel kızartırız. Ha? Enfes bir kahvaltı yaparız.
İyi etmişsin, sağ ol.
Ben bir çay koyayım o zaman.
Özgür dur abi, bekle ya.
Bekleyeceğim kadar bekledim. Artık bir şey yapmam lazım.
Ya Özgür, biraz mantıklı düşün abi. Buradan İzmir az yol değil. Daha tam iyileşmedim bile. Tamam kısa mesafe, korkunun hesabı bindik de yani. Hem ne dedi doktor? Kesinlikle dinlenecek demedim abi.
Doktor ne dedi? Berelenmeler dışında da bir sorunun kalmadı dedi.
Ya abi, daha kaza yapalı kaç gün oldu ya? Dün bir bugün iki. Saçmalama abi, otur oturduğun yerde.
Anlamıyor musun Can? Oturamıyorum, uyuyamıyorum, düşünemiyorum. Aklımda sadece o var.
Ya hayır, gidip ne yapacaksın ki? Ha? Ya planın nedir yani? Daha kızın nerede olduğunu bilmiyorsun abi.
Bilmiyorum abi. Gidip İzmir'i arayacağım. Gerekirse önüme gelen herkese sorarım. Bilmiyorum işte ya. Gidip konuşmam lazım.
Abi iyi de taşra kasabası değil ki bu. Koskoca İzmir ya. Ya hem dinleseydi seni burada da dinlerdi. Dinledi mi? Ha? Dinlemedi. Şimdi serseri gibi bir de İzmir'e kadar gideceksin. Öyle kızın yakasına yapışacaksın. Oradan geri kovarsan olacak. İşte o zaman hiç şansın kalmaz abi.
İyi de abi böyle de yaşayamıyorum ki. Sanki yaşlandım dünden bugüne. Üf, yüreğim daralıyor artık nefes alamıyorum.
Bilirim o hissi abi. Aşk bu. Perişan ediyordum. Ama biraz rahat bırak kız abi ya. Birkaç gün izin ver. Öyle manyak gibi arama. Ya kafasını toplasın biraz. Öfkesi geçsin her şeyden önce.
Öyle mi dersin?
Hı. Kalk hadi. Hadi abi, hadi. Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Ee, Kainat, müsaitsen bir konuşabilir miyiz?
Müsait değilim. Hatta hemen çıkmam gerekiyor.
Bari sen yapma. Kötü durumdayım ya. Yardımınıza ihtiyacım var.
Yok bir şey yaptım yok. Gerçekten çıkmam gerekiyor.
Hayırdır?
Eve geçeceğim de. Ya aslında çoktan orada olmam lazım da buradaki işleri bitiremedim bir türlü. Bayram için bir sürü poğaça siparişi var da.
İşler yolunda desene.
Öyle diyebiliriz. Aslında sadece poğaça da değil yani kek, tatlı bir sürü şey. O yüzden kusura bakma.
Ee, Kainat. Ya tamam. Bana güvenmiyorsun. Haklısın da. Ama benim gerçekten sana ihtiyacım var. Daha doğrusu Almila'ya. Çünkü ben onu görmeden, sesini duymadan yaşayamıyorum.
Keşke bunu daha önceden düşünseydin.
Ha doğru söylüyorsun. Ben de her gün kendime bunu söylüyorum ama olan oldu. Geçmişi değiştiremem ki. Fakat gelecek için hala umudum var. Bu berbat durumda bile var. O yüzden senden tek bir şey isteyeceğim. Bana Almila'nın nerede olduğunu söyle. Ya nasıl anlatayım? Hani idam mahkumlarının bile son isteğini sorarlar ya. Bu da öyle bir şey. O yüzden bak senden son kez bir şey istiyorum. Bana Almila'ya ulaşmanın yolunu söyle. Lütfen.
Ya vallahi haline bakmadan motora atlayacağım, İzmir'e gideceğim, Almila'yı alacağım falan diyor. Zor tutuyorum.
İyileşmedin daha. Hem senin dinlenmen lazım. Doktor öyle söyledi.
Ya ben de aynı şeyi söyledim de dinleyen kim?
Yok siz beni anlamıyorsunuz. Kolum bacağım falan umurumda değil benim. Ben artık nefes bile alamıyorum. Kainat lütfen anla artık.
Anlıyorum. Tamam sakin ol. Almila şu an annesinin yanında. Zaten istesen de ulaşamazsın. Biraz rahatlamaya ihtiyacı var zaten. Olacağı varsa olur. Sevmeyi öğrendiğin gibi yaptıklarının bedelini ödemeyi de öğrenirsin. Değil mi? Sabır. Olacağı varsa zaten kimse önüne geçemez. Benim işlerimi halledip çıkmam gerek. Tamam.
Tamam.
Aa, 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 aa. Bir dalda iki kuş. Selam. Cancım hayırdır? Sen iyi bir çocuktun. Ne işin var senin bu çakma pazar malıyla?
Yapma Şebnem. Çocuğun canı sıkkın zaten, görmüyor musun?
Görüyorum. Hatta ben bundan sadistçe bir zevk alıyorum.
Şebnem lütfen.
Ne lütfen, ne lütfen. Şş, bana bakın. Patlak lastik ve krikosu. Fazla zamanım yok. Siz el ele veriyorsunuz. Akşam saat dokuzda benim evde oluyorsunuz. Okey?
Oluyoruz. Dokuzda. O niye ya?
Canım gereksiz sorularınızla beni yormuyorsunuz. Hatta saat dokuzu iki dakika bile geçirmiyorsunuz. Yalancı Pinokyo ve arkadaşı. Tamam mı?
Vallahi canı bilemem ama ben gelemem. İzmir'e gidip Almila'yı bulacağım.
Ya bu itiraz operatörü tripleriyle kişilik göstermeye kalkacağına teslim olmanın dayanılmaz hafifliğini yaşasan diyorum sahte prens. Canım, aha, az buçuk geleceğini düşünüyorsan dokuzda orada olursun. Okey? Hadi ciao.
Abi niye geldik biz buraya ya? Şu hale bak, her yer pembe pembe.
Ne bileyim abi, Şebnem davet etti. Yani emretti daha doğrusu. Vardır bir bildiği.
Hoş geldin Can.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin. Neyse, siz keyfinize bakın. Şurada cips, meyve suyu bir şeyler var. Yersin.
Ya çok keyif bıraktın.
Nasıl, keyfiniz yerinde mi? Hoş geldin Müfit.
Hoş bulduk.
Kainat, hoş geldin canım.
Hoş bulduk.